Babam nerede? Uyanmadı mı daha?
İçeride kanepede uyuyor oğlum, görmedin mi? Alikan. Kahvaltıya ıspanaklı börek yapıyorum. Küçükken çok severdin.
Evet anne, çok severim. Ellerine sağlık, teşekkürler. Ben babama bakayım.
Benim neyime bakacaksın bakayım?
Baba telefoncuya gidecektik ya. Ben hazırım, hadi gidelim.
Oğlum sabahın bu köründe telefoncular falan açık değildir. Bakarız sonra.
Olsun, açılmasını bekleriz biz de.
Ya ne oyunmuş. Al bakalım. Benimkine yükle. Hatta bana da yükle, beraber oynarız belki karşılıklı. Al bakalım. Sen anlıyorsun bu işlerden ha. E tabii. Sizin işiniz telefonla, bilgisayarla. Okulda yok tabii.
Okula ihtiyacım yok benim. Her şeyi biliyorum ben.
Her şeyi. Kim öğretti acaba her şeyi? O seni yetiştiren kadın mı öğretti? Ama oğlum sen de hiçbir şeyden bahsetmiyorsun ki. Bak. Onca yıl bakmış sana. Büyütmüş seni. Aslan gibi delikanlı olmuşsun. E tabii. Bir teşekkür etmek lazım, öyle değil mi Gülay?
Yükleniyor bu. Ben televizyon izleyeyim.
Ya Mahir ne yapıyorsun yine? Başladın. Suçlu gibi sorguya çekmesene çocuğu. Rahatsız oluyor, görmüyor musun? Yahu anneciğim babacığım diyen çocuğu zorla bizden soğutmaya mı çalışıyorsun anlamıyorum ki.
Ya Gülay, ben sadece gerçekleri öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekleri. Hayır, bu işi benim aklım almıyor. Ayşegül de...
Ayşegül kim? Mahir bak, öldü sandığım oğluma kavuştum ben. Benim bunu bile hala kafam almıyor. Yani rüya çıkacak her an uyanacakmışım gibi ödüm kopuyor. Her şey çok güzel Mahir. Allah aşkına. Bunu da bozma. Lütfen.
Bozmam Gülay. Bunu da bozmam. Gerçekten tebrik ediyorum. Kızdın mı bana?
Yo. Niye kızayım? Televizyon izliyorum.
Ne izliyorsun? Birlikte izleyelim.
Öylesine bakıyorum işte.
Biz seni kaybettiğimizde küçücük bir çocuktun sen. Ve salonda bir aşağı bir yukarı koşturur dururdun. Bütün bu tantana da yatmamak için de ha. Yastığa başını koydu mu da 2 dakika içinde uyurdu. Biz senin o küçücük halini hatırlıyoruz. Bir anda karşımıza böyle kocaman bir delikanlı çıkınca biz de şaşırdık. O yüzden biraz bocalıyoruz. Alışmaya çalışıyoruz. Sorduğum sorular da o yüzden.
Çok koşuyor muydum?
Oo, hem de nasıl. Yani bilmeyen evde atlı süvari beslediğimizi sanırdı.
Başka ne yapıyordum?
Hiç susmak bilmiyordun ki oğlum. İnsana iki laf ettirmezdin. Biz babanla ne zaman bir şey konuşmaya başlasak sonunda hep seni dinlemek zorunda kalıyorduk.
Hele o tekerleme, bir tekerleme öğrenmiştim. Durmadan onu tekrar edip duruyordun. O gün yurtta da o tekerlemeyi söylemiştin. Nasıldı?
Ben hatırlıyorum. Anneni düşündüğünde, babanı düşündüğünde kanat çırpar kalbin, sevgi dolar kalbine.
Ben onu yurttaki bir çizgi filmden duymuştum.
Nasıl? Sen hatırladığın için söylemedin mi?
Yo. Çocukken de mi aynısını söylüyordum?
Ben bakarım.
Tekrar müdür. Sizden yalnızca 5 dakika istiyorum. Sizden 5 dakika rica ediyorum.
Kenan Bey?
Gülay Hanım kusura bakmayın böyle haber vermeden geldik. Müsait miydiniz? Hamit arkadaşıyla oynamayı özlemişti. Kıramadım.
Tabii tabii. Buyurun lütfen. Gel oğlum. Buyurun, buyurun. Ali Kaan, bak kimler geldi.
Hamit, ne işin var burada?
Kenan müdürümün peşine takılıp geldim işte. Oynarız diye top da getirdim.
Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahir Bey. Rahatsız etmedik inşallah.
Yok, olur mu öyle şey? Buyurun lütfen şöyle geçin. Buyurun. Rica ederim.
Gel oğlum üstündekini alayım.